Sebzelerle güçlenelim hadi çocuklar. Havuçlar, ıspanaklar hepsi birer yıldızlar. Yeşil brokoliler, kırmızı domatesler, her biri bedenimizi sağlıklı eder. Sebzelerle güçlenelim, enerji dolalım. Her lokmada sağlık var, birlikte mutlu olalım. Sebzelerle güçlenelim, enerjik olalım. Her gün biraz daha sağlıklı kalalım. Lahanalar, kabaklar, vitamin dolu hepsi. Patatesler, fasulyeler, lezzetiyle de birer nefer. Karnabahar, pırasa, güç verir sana. Her gün sebze yersek, sağlık dolu yarına. Sebzelerle güçlenelim, enerji dolalım. Her lokmada sağlık var, birlikte mutlu olalım. Sebzelerle güçlenelim, enerjik olalım. Her gün biraz daha sağlıklı kalalım. Vitaminler, mineraller hepsi burada saklı. Sebzelerle güçlenelim, olalım zinde akıllı. Bir tabakta renk renk hepsi bizim için. Hadi çocuklar, sebzelerle dolsun tabaklar şimdi. Sebzelerle güçlenelim, enerji dolalım. Her lokmada sağlık var, birlikte mutlu olalım. Sebzelerle güçlenelim, enerjik olalım. Her gün biraz daha sağlıklı kalalım. Sebzelerle güçlenelim hadi çocuklar. Her gün biraz daha sağlıklı yarınlarım.